Karma eğitime karşıyız diyen bir Milli Eğitim Bakanı'na sahibiz maalesef. Çocuklarımız için çok üzücü bir durum. Çünkü bir yandan da tarikatlarla, cemaatlerle onları sivil toplum kuruluşu olarak değerlendirdiği için, gördüğü için protokol imzalamaya devam edeceğiz diyerek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin meclisinden bas bas bağırmıştı. Hepimiz hatırlıyoruz kulaklarımızda. Göreve gelmeden önce de zaten karma eğitime karşı olduğunu açık açık aleni bir şekilde söyleyebiliyor kendisi. Bir geri adım söz konusu değil. O kadar da net. Şimdi de toplumsal cinsiyet eşitliği dersini müfredat dışı buldu. Bakanlık Eğitim Sen'in bugün okullarda planladığı ders için öğretmenleri uyardı.
Sizin tarikat, cemaat dediğiniz, bizim STK dediğimiz yapılarla toplasanız 10 tane protokolümüz vardır.
Tarikat ve cemaatler, hatta ülkü ocakları hepsi bir bir imzalanan protokollerle okullara girdi. İmamların okula girmesinde sakınca görmeyen Milli Eğitim Bakanlığı toplumsal cinsiyet eşitliği dersini müfredat dışı buldu.
Şaşırmadık. Çünkü çok uzun bir süredir iktidarın artan kadın cinayetleri, çocuk istismarı, kadına yönelik ayrımcılık ve şiddeti derinleştiren politikalarına her gün şahit oluyoruz.
ÇEDES adı altında imzalanan birçok projeyle okullarda din eğitiminin yolu açıldı. Öğrenciler türbelere götürüldü. Ellerine bıçak verilip kurban kesimi canlandırması yapıldı.
Ben o STK'larla protokol imzamaya devam edeceğim.
Tarikat ve cemaatlere STK diyerek okulların kapısını sonuna kadar açan Milli Eğitim Bakanlığı, Eğitim Sen'in cinsiyet eşitliği dersini suç olarak gördü. O derste tahta mora boyanacak, öğretmenler kadın erkek eşitliği vurgusu yapacaktı. Öğretmenlere adli ve idari süreç yürütülecektir uyarısı yapıldı. Bakanlık müfredat dışı diyerek cinsiyet eşitliği dersine karşı çıkarken aynı gün Denizli'nin Pamukkale ilçesinde bulunan Doğan Demircioğlu Emsan İlkokulu'nda 3. sınıf öğrencilerine dua okutulduğu ortaya çıktı.